Şimdi ben pazar sabahı olması hasebiyle de biraz güldürelim istiyorum seyircilerimizi. İkinizi de ilgilendiren bazı anekdotları paylaşmak istiyorum. Uyuşturucu baronlarıyla uğraşmak hakikaten çok zordur. Çünkü uyuşturucu baronlarının elinde çok yüklü miktarda para olur ve bu parayla soruşturmacı gazetecilere her türlü iftirayı, kara çalmayı ve hatta hayatlarıyla oynamayı göze alabilirler. Şimdi biz Namık'la büyük bir macera yaşadık İstanbul'da. Ben TRT'deki programıma sansür uygulanması üzerine tek kanallı televizyondan bir daha televizyonculuk mesleğini hiç yapmamayı göze alarak ayrılıp Hürriyet Gazetesi'ne geçmiştim.
Süleymaniye olayı mı?
Namık'la birlikte güzel işler çeviriyoruz. Tabii ben tanınan bir yüz olduğum için hele tek kanallı televizyonda yani herkes tanıyor sizi. Hatta sonbahar yapraklarını arıza olduğunda ekrana getiriyorlar. O yapraklardaki damarları bile biliyor insanlar, tanıyor. Dakikalarca süren görüntüler bunlar. Neyse ben makyaj malzemeleri aldım.
Tek kanal.
Bir sprey aldım, sıkıyorsun saçın simsiyah oluyor. Bıyık aldım, takma bıyık, takma sakal aldım. <laughs> Böylece <laughs> görüntümü değiştirdim, sesimi de kalınlaştırıyorum.
Uyuşturucu operasyonuna gidiyorsun.
Yani şöyle yapıyorum. Bana bak, <laughs> nasıl konuşuyorsun falan gibi. Namık da uzaktan teleobjektifle <laughs> fotoğraflar çekiyor. Ve fotoğraflarında Süleymaniye tarafında böyle eski bir konağın büyük avlulu, yüksek duvarlarla avlusu çevrili bahçesinde bir eroin satıcısıyla pazarlık yapıyorum ben.
Süleymaniye'de. Handa.
Namık uzaktan deklanşöre basınca
Ama bu arada şey bizi sattı. Aracımız vardı. Aracı hanın ön kapısından girip arka kapısından kaçtı. Biz yalnız kaldık. <laughs>
ben aracıyı kurtarmak için dedim ki eğer huylanırlarsa sen hiç olmazsa onların eline düşme. Vay sen beni sattın demek ki dersin ve bana bir tokat atarsın. <laughs> Böylece kurtarmış olursun. Yani birlikte hareket etmediğimiz anlaşılır. Neyse bunlar Namık'ı fark ettiler. Namık <laughs> deklanşöre devamlı basıyor. Sesleri duydular. Bu vaziyet anlaşıldı. Bu arada bizim muhbir, yardımcı olan kişi hafif tokat atmasını beklerken güm diye bir yumruk çaktı bana.
Bir tane çaktı.
Neyse kendimi zor toparladım. Adam da bıçağı çekti, eroin satıcısı. Ben önde, o arkada böyle olimpiyat rekorları kırarak koşuyoruz. Bir ara rüzgar sakalımı uçurur gibi oldu. Ben şöyle geriye döndüm. Sakalı tutmak istedim. Adam beni gördü. Aa, Uğur abi sen miydin ya dedi. <laughs>
Aslında o kurtardı biliyor musun?
Abi söylesene ya dedim başından itibaren bunlar hiç yaşanmazdı dedi.
Tanımaları kurtardı.